Herkese merhaba. Yanlış insana aşık olduğunuzun on iki işaretinden bahsedeceğiz bugün. Hazırsanız videoya başlayalım. Sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Hala video çekmeye devam ediyoruz bu zor dönemlerimizde. Birazcık duygusal videolar çekelim dedik. Çünkü iki tane taraf var. Bir taraf kişisel gelişim eğitimlerinden diksiyon videosunu çok istiyor. Diğer tarafta ilişkiler ve aşkla alakalı videolar benden istiyor. Birkaç gün ilişkilerle ilgili videolar paylaşacağız sizinle. Daha sonra size bir diksiyon videosu değil, diksiyon eğitimi de hazırlıyoruz. Bunu nasıl yapabileceğimizle ilgili bu Zoom üzerinden düşünüyoruz ama önce videomuzun konusundan bahsedelim. Yanlış insana mı aşıksın? Çünkü biliyorsunuz ki hayatımızda doğru insanı bulana kadar sürekli yanlış insanlarla bir deneme yapıyoruz ve o yanlış insanlarda zamanımızı geçiriyoruz. Bunların ama yanlış olduğunu ancak ayrıldıktan sonra, yani onlardan vazgeçtikten sonra ya da vazgeçmek zorunda kaldıktan sonra anlıyoruz. Mesela şöyle söyleyelim. Yanlış insana aşık olup olmadığını ben sana on iki maddeyle sıralayacağım ve sen önüne bir kağıt kalem alacaksın. Evet veya hayır ya da böyle şöyle şeklinde cevaplar yazacaksın. En sonunda eğer ki olumlu tarafın daha fazlaysa doğru insandasın ama olumsuz tarafın daha fazlaysa yanlış insanla olduğunun farkına varacaksın ve ona doğru bir yol çizeceksin kendinle alakalı. Öncelikle hayatındaki ilişki sana hüzün mü veriyor, mutluluk mu veriyor? Bunlardan bahsetmemiz gerekiyor. Eğer sen hüzün veren bir ilişkinin içindeysen ve bu hüzün veren ilişkide gerçekten ya hüzün veriyor ama aşığım diyorsan sen doğru insana aşık değilsindir. Çünkü aşk dediğin, sevgi dediğin, birliktelik dediğin şey hüzün demek değildir. Mutsuzluk, gözyaşı, ızdırap demek değildir. Eğer sen bir ilişkide ızdırap çekmeye başlıyorsan error vermeye başlamış, bir sıkıntılar olmaya başlamış. Şimdi ben yine madde madde size hazırladım bir şeyler ve bunlarla ilgili bir sıkıntı olmasın diye, eksiklik olmasın diye notlar aldım. Öncelikle yaşadığım bir ilişki var ve bu ilişki uzun süreli bir ilişki. Uzun süreli bir ilişkide ne olur? Alışkanlık. Değil mi? E sana bir alışkanlık olmaya başladığında ne olacak? Bu alışkanlık olan ilişkiden vazgeçememeye başlayacaksın. Sen kendine zarar verdiğini hissetsen bile alışkanlığından dolayı bundan vazgeçemeyeceksin. O yüzden öncelikle bir ilişkini sorgula. Şu an hayatında olan ilişki kısa bir ilişki mi, uzun bir ilişki mi? Ona göre yol çizeceğiz. Eğer kısa bir ilişki ve yanlış bir ilişki ise kurtulman senin daha rahat oluyor ama uzun bir ilişki ise kurtulman daha zor oluyor. Hatta katiline aşık olma sendromuna bile yakalanabiliyorsun. Yani acı çekiyorsun, mutsuz oluyorsun, nefret ediyorsun, lanet okuyorsun, istemiyorsun ama ne yapıyorsun sonunda? Ya ama şu da var, şu iyiliği de var. Hatta biliyorsunuz bu kadın cinayetlerine bakıldığında Çoğu eşleri tarafından gerçekleştiriliyor. Çoğu tabii ki devletimizle birlikte işte devletimize başvuruyor, polislere başvuruyor, kurtulmak istiyor ama çoğu evliliğini zaten bitirmiyor. Şiddet görüyor, devam ediyor. Dayak yiyor, devam ediyor. Dayak yedikten sonra şunu söyleyenlerle karşılaştık biz. Biz bir danışmanlık şirketiyiz arkadaşlar, biliyorsunuz ve biz size ilişki terapisi, ilişki koçluğu da yapıyoruz. Bu danışmanlık şirketimiz içinde hocalarımız bulunmakta. Şöyle tepkilerle karşılaşıyoruz ve bu çok acı. Ya onun dediğini yapmasaydım, yani bana yapma dedi, ben yaptım, o yüzden dayak yedim, ben haksızım. O bana gitme dedi, ben gittim, o sebepten dolayı dayak yedim, ben haksızım. Senin hayatın, bir video çektim, lütfen onu izleyin. Benim hayatım diye bir video var. Bu videodan sonra, bu YouTube videosundan sonra onu izlemenizi istiyorum. Benim hayatım videosunu izleyin lütfen. Bu videonun devamı o çünkü. Orada benim hayatım değil, onun hayatı oluyorsunuz. Bu sizin hayatınız. Bir insan size emir veremez. Annen değil, baban değil. Ergenliğini tamamladıktan, yetişkin olduktan sonra bile onlar size emir kipiyle buyurduklarında lütfen bana emir verme, ben kendi ayaklarımın üstünde durabiliyorum diye cümle kuruyorsanız eğer, hayatınıza soktuğunuz erkek veya kadının da size emir vermesine izin vermemeniz gerekiyor. Tekrar söylüyorum, uzun ilişkinin dezavantajı alışkanlıktır. İlişkiniz alışkanlık mı? Onu keşfetmeniz gerekiyor. Şimdi yavaş yavaş başlıyoruz. İlk madde. Bunu birinci madde olarak almıştım ama hadi almayın. İlk maddeyi şimdi size veriyorum. Nedir birinci madde? Sorumluluk alan kim? Bu ilişkide eğer sorumluluk alan sadece sensen yanlış kişiye aşıksın. Bunu analiz et. Soruyorum sana. Sorumluluğu sen mi alıyorsun? Sorumluluğu o mu alıyor? Sorumluluğu eşit mi alıyorsunuz? Yanlış kişi sen de olabilirsin çünkü. Sorumluluk eşit alınması gerekmektedir arkadaşlar. Sorumluluğu sadece sen alıyorsan birinci yük, ikinci yük, üçüncü yük üstüne senin bir tane taş bıraktım. Sonra kaya. Kayanın üstüne başka bir kaya. İki kaya taşıyorsun. Üç kaya, dört kaya taşıyorsun, en sonunda yere yapışırsın. Bir süre sonra o sorumluluğu taşıyamazsın. Ya da daha da sana bir güzel örnek vereyim. Sana bir tane kaya veriyorum sırtına. Çok rahat yürüyorsun. Diyorum ki yüz kilometre yürü. İlk on kilometren çok iyi. İlk yirmi de iyi. İlk otuz da iyi. kırkıncı ellinci kilometrelerde yorulmaya başlıyorsun. altmışta daha da yorulmaya. Tabii ütopik bir örnek. yüz kilometre yürüyemezsin. seksende sürünmeye başlıyorsun ve yüz kilometrede ölüyorsun. İlişki de böyledir. Yani senin ilişkin yüz kilometrelik bir ilişki ise taşıdığın yükü yüzüncü kilometrede de düşünmen gerekiyor. İlk otuz kilometrede sana o çok güzel gelebilir. Rahat gelebilir. Ama ne olacak? Onun yükünü de taşırım gelebilir ama bu ilişkinin sorumluluğunu da taşıyabilirim diyebilirsin ama yüzüncü kilometrede de hala aynı şey olabilecek mi? Hani derler ya, sen çok değiştin. Karşındaki insana çünkü çok fazla sorumluluk yüklediğinde o insan değişiyor. Mesela bakın size çok güzel bir örnekle gideyim. Şimdi terapiye gelen kişilerin hiçbir şekilde özel hayatını anlatmıyoruz. İsim zaten veremiyoruz. Ancak bu videoda bir isim kullanacağım. YouTube yorumlarımda ne olur abla benim ismime örnek ver, örnek ver dediğinde Serhat'ın ismini veriyorum şu anda. X kişisi Serhat. Tamam mı? Serhat, seni örnekliyoruz şu anda. İlk başta ilişkiye başlıyorsun. Muhteşem bir ilişki. Çok fedakarlık veriyorsun kendine. O kadar çok fedakarlık veriyorsun ki ilişkinin kusursuz olabilmesi için. Sorumlulukları da üzerine yüklüyorsun. Alıyorsun yükü falan filan.
Ama bir süre sonra o sorumluluk sana o kadar çok yük olmaya başlıyor ki sen agresifleşmeye başlıyorsun, sinirlenmeye başlıyorsun. Sonra karşıdaki insan sana diyor ki sen eskiden böyle değildin. Çünkü senin eskiden üzerinde bu kadar sorumluluk yoktu. Geldik ikiye. Her adımı atan sen misin? Yani kavga ediyorsunuz, barışan sen misin? Tartışıyorsunuz, barışan sen misin? Mesela bir yere gideceksiniz, sen bir karar veriyorsun. Televizyonda film izleyeceksiniz, sen bir karar veriyorsun. Yemek yiyeceksiniz, sen bir karar veriyorsun. Yani her adımı atan sen misin? Eğer evetse yanlış bir ilişkidesin. Hayırsa aynı anda eşit bir şekilde karar veriyoruz diyorsanız doğru bir ilişkidesin. Eğer her şeye o karar veriyorsa yine yanlış bir ilişkidesin. Geldik üçe. Onunla ilgili bir gelecek planı kuramıyor musun? Çok mutlusun, çok seviyorsun ama bir türlü bir gelecek planı kuramıyorsun onunla. O zaman tekrardan hatırlatayım. Sen yanlış bir insana aşıksın. Çünkü gelecek planı kuramadın, evlilik düşünemediğin, nişan düşünemediğin, çoluk çocuk düşünemediğin, bir yaşlılık düşünemediğin, çoluk çocuğu boş ver. Hadi düşünmeyelim onu. Bir yaşlılık, bir nekahat dönemi düşünemediğin birisiyle berabersen sen o an sadece gününü gün eğliyorsundur. Sadece o an onunla birlikte oluyorsundur. Ya da onunla gelecek planı kurmanı o kişi engelliyorsa ya da beraber olduğun kişi gelecek planı kuramayacağın bir kişi ise, mesela durumları senin evlenebilmene imkan sağlamıyorsa, sadece maddi olarak değil, ailesi sana uygun değilse, işi sana uygun değilse, hayatı sana uygun değilse, kötü alışkanlıkları olan birisiyle berabersen, siz bir iyilik meleği olabilirsiniz ama abartmayın melekliği. Melekler gözle görülmeyen Allah'ın bize, Allah'ın gönderdiği ruhani varlıklardır. Sen ne kadar ben melek gibiyim desem bile gibisindir sadece. Bir yere kadarsındır. İnsanların hayatını kurtarmak isterken kendi hayatından feragat ettiğini ve kendi hayatını kaybettiğini de unutmaman gerekir. Devam. dört. Karşındaki insan sana negatif enerjiler mi saçıyor? Eksileri ve artıları koymayı unutmayın. Soruyorum. Karşıdaki insan sana negatif enerjiler saçıyorsa yanlış insanla berabersindir. Ya da beş. Enerjisi tükenmiş bir insanla beraber misin? Çünkü enerjisi tükenmiş bir insana ne yapacaksın? Şarj etmen gerekiyor. Nasıl şarj edeceksin? Kendi enerjinle şarj edeceksin. O zaman ne olacak? İşte kan emicilerden uzak durun dediğim videoyu izleme vaktiniz bu maddeden sonra da. İkinci videomuzda kan emicilerden uzak durun videosu. Çünkü sizi emiyor, motivasyonunuzu emiyor, hayatınızı emiyor. Bu çok önemli. Hemen geldik altıncı maddeye. Heves kırıcı birisi mi? Senin hevesini kırıyor mu? Senin kolunu kanadını kırıyor mu? Örnek, ya çok güzel bir kıyafet aldım. Senin ama kilon var, yakışmamış ki. İşte saçımı sarıya boyatacağım. Sen esmersin, sana yakışmaz ki. Üniversiteye gideceğim, şu bölümü okuyacağım. Okuyup da ne olacaksın? Boş ver, şimdiden bir işe gir. Sürekli senin hevesini kıran bir insan mı? Eğer hevesini kıran bir insansa zaten senin mutlu olmanı istemeyen, kendisi mutlu olmadığı için seni engelleyen birisidir. Yedinci madde, heves kırıcının yanı sıra motivasyonunu düşüren bir insan mı?
Ve sekiz. Seni aşağılıyor mu? Seni eziyor mu? Seni mutsuz mu ediyor? Senin canını mı yakıyor? Eğer seni küçümsüyorsa, aşağılıyorsa ve seni eziyorsa yüzde yüz yanlış bir insanlasın. Kaç. Hemen kaç. Hemen onun yanından uzaklaş. Çünkü sen bir pırlantasın. Sen bir mucizesin. Senin gibi mucize bir insanı nasıl ezebilir ki? Kim ki o eziyor seni? Kim ki seni küçük görüyor? Önce o bir kendisine baksın seni küçük görmeden önce. O sebepten ötürü seni eğer eziyor ve küçümsüyorsa lütfen ondan uzak. Daha sonra eşindir. Sen mahrem alandayken ondan çekiniyor musun? Korkuyor musun? Ondan kaçıyor musun? Eğer mahrem alandayken, mahrem alan nedir arkadaşlar? Eklem yerimizi şöyle yapın. İki ekleminin olduğu bölge, yani bir metre. Bir metre mesafesinden daha yakın alandan bir tedirginlik, bir korku yaşıyorsan ya da mahrem alan dediğim evinizin alanı da mahremdir. Salondasınızdır, baş başasınızdır. Tedirgin, korku ve kaçış sendromu yaşıyorsanız gene yanlış bir ilişkide olduğunuzu unutmayın. Geldik onuncu maddeye, sona doğru geliyoruz. Kendin gibi değil misin? Yapmacık mısın? Farklı mı davranıyorsun onun yanında? Ha, hep gülüyor musun? Ya da hep sessiz misin? Kendini ifade edemiyor musun? Yine dikkat etmen gerekiyor. Tartışmalar olur arkadaşlar ama eğer bu tartışma kavgaya gidiyorsa kaçın arkadaşlar. Evliyseniz de bu sıkıntıdır. Ya çözmeye çalışın ya uzaklaşın. Çünkü kavganın içinde büyüyen bir çocuk eğer ki erkek çocuğuysa bir gün bir kızın kanadını kıracak. Eğer ki bir kız çocuğuysa bir gün bir erkeğin kanadını kıracak. Kavga içinde büyüyen bir çocuk gelecekte bir insanın canını yakacak. O sebepten dolayı eğer kavgadaysan uzaklaş. Ve tartışma. Tartışma olur dedik ama on ikinci madde, son madde gereksiz tartışma. Aman işte saçın niye öne geldi? Niye beyaz tişört giydin? Niye bu böyleydi? Eğer ki gereksiz bir tartışma yaşayan bir ilişkideysen hayırlı olsun, yanlış ilişkidesin. Şimdi ben size ne anlattım? Yanlış insana mı aşık oldum? Bunu size on iki maddede anlattım. on iki maddenin on ikisi de maalesef evet cevabı olabilir. Evet böyle de diyebilirsiniz ve üzülürüm böyle bir cevap alırsam sizden. Hiçbirisi de olmayabilir. yüzde elli yüzde elli de olabilir. yüzde elli yüzde elli ise düzeltme şansımız vardır. Bakın eğer ki siz yanlış insana aşık olursanız ne olur? Bir, tükenmişlik hissetmeye başlarsınız. Olmazsa olmasınız olsa bile o insan, sen kendinden feragat ettiğin için artık sen olmazsa olmaz olmazsın. Bu da çok önemlidir. Enerjini emer, yani bir kan emici olur ve sen mutsuz bir insan olursun. Motivasyonunu senin yitirir. Vücudun değişmeye başlar. Yüzün değişmeye başlar. Eski sen olamazsın. Eski Ayça mesela. Eski Ayça olamam eğer yanlış bir ilişkideysem. Hak etmediğini düşünmeye başlarsın. Ben bu adamı hak etmiyorum. Ya da ben bu hayatı hak etmiyorum. Niçin ilişki intiharları oluyor? Kendini o yerde, o mertebede göremediğin için oluyor ve depresyona girersin. Depresif bir insan olursun. Depresyon ilaçlarına maruz kalırsın. Bu hayat senin. Sen bir pırlantasın ve sen harikasın. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.